Arkadaşlar merhaba. Bugün size kompozit ve sinastri haritalarının Astrogold'da nasıl çıkartıldığını göstermek istiyorum. Sinastri için ve kompozit için iki tane haritaya ihtiyaç var. Şu an transitle açıldı sayfa. Buradan bastığımda transitin üzerine Recently Used'da daha öncesinde kullandığım liste var. Yani bir öncesinde bastığım şeyler var. İsterseniz buradan ya da Select from File deyip My Charts'ta kayıtlı olan diğer e, haritalardan seçebilirsiniz. Buradan iki tane harita seçeceğim ama tabii bundan önce Two Charts'a gelmeniz lazım. Üstte kendi haritamı seçtim. İkinci chart'a basıp yine Select from File yazıp buradan eşimin haritasını seçiyorum. View dediğimizde iki haritayı üst üste bindiriyor. Böylece sinastri haritasına ikili bakarak kontrol edebiliriz. Gelelim kompozit haritaya. Kompozit harita için yine iki tane chart işaretli olmalı. Buradan bir tanesinin üstüne bastım. Subsidiary chart var. Bakın dördüncü sırada. Üzerine tıkladım. En aşağıda Combined diyor. Kombine haritalar. Bastığımda burada iki kişinin haritasını gösteriyor. Aşağıda da metot olarak hangisini kullanmak istediğimizi soruyor. Composite midpoint mi yoksa Relationship Davison mu bakmak istiyoruz? İkisi de olabilir. Önce midpoint bakalım. Midpoint işaretliyoruz. Yukarıda bakın sağ üst tarafta Go diyor. Go'ya bastığımızda iki, iki kişinin ortak haritasını çıkartmış oldu. Bakın üstte yazıyor Composite Midpoint harita. İki farklı kişinin haritasının ortalamasını bize çıkarttı. Buradan ilişki analizi yapabilirsiniz. Davison yapmak için de yine aynı şekilde basıp Subsidiary Chart'a gelip Combine'den, bu tabii ki olmadı çünkü ikisini birden seçmiş olduk. İki chart'a geliyoruz. Yukarıdakini yine kendimi seçtim. Altta eşim var. Bir tanesinin üstüne tıklayıp Subsidiary Chart'a gelip Combine'den Composite değil Davison seçiyorum bu kez. Yine Go diyorum. Bu kez de iki kişinin Davison haritasını, yani doğdukları tarihlerin ortasını alıp size yeni bir harita oluşturuyor. Buradan ilişki analizleri yapılabilir. Görüşmek üzere.